Başkomiser Orhan ve yardımcısı Selim, maktulün sevgilisi Cenk Aslan'ın evine gitti. Salih Aslan, 58 yaşında, Cenk'in babası.
Oğlunuz nerede?
Kız arkadaşıyla buluşacaktı.
Kız arkadaşı kim?
Büşra. Neden soruyorsunuz bunu?
Oğlunuzu en son ne zaman gördünüz?
Birkaç haftadır yurt dışındaydım. Az önce geldim. Oğlumun başına bir şey mi geldi yoksa?
Bu konuda henüz bilgi veremem. Önce oğlunuzu bulmamız gerekiyor. Bu yüzden bize yardımcı olursanız seviniriz. Şimdi gece geç gelir mi? Arkadaşı kim? Bildiğiniz her şeyi söyleyin.
Çok sık dışarı çıkan birisi değildir aslında Cenk. Ara sıra Kerem'de kalır.
Kerem kim?
Yakın arkadaşı. Aynı takımda oynuyorlar. Oğlum okulun basketbol takımında.
Peki bu Kerem'e nasıl ulaşabiliriz? Yani adresi, telefon numarası var mı?
Var tabii. Neler olduğunu söylemeyecek misiniz? Oğluma bir şey olduysa bilmek hakkım.
Oğlunuza ne olduğunu öğrenmek için önce onu bulmamız gerekiyor. Siz de bize yardımcı olacaksınız. Telefon numarası?
Meral Aslan, 29 yaşında, Cenk'in üvey annesi.
Cenk'in nerede olabileceğiyle ilgili bir bilginiz var mı acaba?
Yani Büşra diye bir sevgilisi vardı. Onunla birliktedir herhalde. Açıkçası Cenk benimle pek bir şey paylaşmazdı.
Neden?
Annesinin yerine geçmemi bir türlü kabullenemedi. Ben 5 yıldır aramızı düzeltmek için çok çaba sarf ettim ama olmadı işte.
Anlıyorum. Peki yakın arkadaşlarını tanır mısınız?
Ya daha önce de dediğim gibi onun hakkında pek bir şey bilmiyorum. Aramıza bir duvar koydu çünkü. Yani bu durumda size yardımcı olamayacağım için üzgünüm.
Tamam. Cenk'in telefonunuzda sesli mesajı ya da başka bir ses kaydı var mı?
Yok. Neden soruyorsunuz?
Araştırma için çok önemli. Şimdi eğer Cenk sizinle irtibat kurarsa bizim bilgimiz olsun lütfen.
Tamam.
Çok önemli.
Hı hı.
Salim, ekipten iki arkadaş burada kalsın, tamam mı?
Emredersin başkomiserim.
Ayrıca evdekilere ait bütün telefonlar da dinlemeye alınsın.
Tamam komiserim.
Hadi iyi nöbetler. Babası oğlunun nerede olduğunu bilmiyor. Kadından bir şey çıktı mı?
Vallahi kadında bir tuhaflık var. Yani sürekli Cenk hakkında bir şey bilmediğini söyleyip durdu. Yani tamam, üvey annesi. Ama aynı evde yaşıyorlar sonuçta. Muhakkak bir şeyler biliyor.
Cenk'in yakın arkadaşı varmış Kerem. Gidip şununla konuşalım.
Tamam.
Kerem Kıroğlu, 22 yaşında, Cenk'in arkadaşı.
Büşra'nın öldüğüne hala inanamıyorum. Böyle bir şeyi kim yapmış olabilir?
Nereden duydun Büşra'nın öldüğünü?
Yurt bu haberle çalkalanıyor. Hepimiz şok olduk.
En çok da Cenk yıkılmıştır herhalde. Adamın kız arkadaşı öldürüldü.
Yıkılmıştır tabii. Aşıktı Büşra'ya. Haberi duyunca hemen Cenk'i aradım ama ulaşamadım telefonla.
Cenk'in nerede olduğunu bilmiyorsun yani.
Hayır, bilmiyorum. Siz Cenk'i neden arıyorsunuz ki? Olayla bir ilgisi olduğunu düşünmüyorsunuz herhalde.
En son ne zaman gördün sen Cenk'i?
Dün akşam sabah Büşra'yla kavga etmişlerdi. Morali bayağı bozuktu. Beni aradı. Sesi de kötü geliyordu. Buluşalım dedim ben de. Ama yanıma geldiğinde düzelmişti. Neşesi yerindeydi yani.
Ha bu arada Büşra'yla barıştık kanka.
Aa iyi iyi, sevindim. Bari bundan sonra aklını başına topla da kızın kalbini kırma. Seni böyle seven birini zor bulursun.
Ben de öyle düşünüyorum abi. Bu akşam buluşuyoruz, evlenme teklif ediyorum.
Ne?
O Murat denilen herif aramıza giremeyeceğini anlar artık.
Ben evlilik haberlerini beklerken Büşra'nın ölüm haberini alınca şok oldum.
Bu sözünü ettiğin Murat kim?
Takımımızın koçu, Büşra'nın da eski sevgilisi. Ama hala takık Büşra'ya. Cenk de bu duruma deli oluyor tabii.
Nasıl yani?
Büşra'nın maça geldiği zamanlarda sırf Cenk'i delirtmek için Büşra'nın yanına gider ve iltifatlar eder.
Peki Cenk bu durumda ne yapıyor?
Pek bir şey yapamıyor. Murat Hoca'nın onu takımdan saf dışı bırakmak için pusuda beklediğini o da biliyor. O yüzden eline koz vermek istemiyor. Zaten ilk çıktıkları zamanlarda Cenk'le Büşra, Murat Hoca sırf gıcıklık olsun diye Cenk'i takımda oturtmuştu.
O derece yani.
Peki Cenk'in senden başka samimi olduğu bir arkadaşı var mı?
Ortak arkadaşlarımız var ama kankası benim.
Peki nerelere takılır, ne yapar?
Cenk öyle pek dolaşan bir insan değil. Hayatında bir Büşra bir de basketbol var. Yani basketbol oynar. Onun dışında da Büşra ile tiyatro kulübüne giderler. Onun dışında takıldığımız mekanlar hep kampüsün mekanları.
Tamam. Bir haber alırsan, bir şey olursa ya da Cenk sana ulaşırsa bize mutlaka haber ver. Arkadaşının iyiliği için.
Üzerindeki parmak izi o ana kadar karşılaşılan hiç kimseninkini tutmuyordu. Ama katil bir yerlerde parmak izini değil, DNA'sını bırakmış olabilirdi. İşte bu nedenle kriminal laboratuvar son yılların vazgeçilmez incelemelerinden birine başvurmuştu ve parmak izinden DNA elde etmeye çalışıyordu. Çünkü tek bir parmağın tek bir teması dahi genetik analize yetecek DNA'yı barındırabilir. Üstelik parmak izi ister çeşitli tozlar püskürtülerek, mor ötesi ışık kaynakları kullanılarak, siyanoakrilat buharları tutularak görünür hale getirilsin, isterse kristal violet ya da ninhidrin ile boyansın, kimyasal ya da fiziksel işlemler parmak izindeki DNA'yı bozmaz. Yarım ya da sürüntü halindeki parmak izi mukayeseye elverişli olmadığından işe yaramaz ama onlardan DNA elde edilebilir.